Her ay Facebook'a 2,5 milyardan fazla resim yükleniyor. Facebook için uygulama geliştiren 800 binden fazla insan var. Amerika Birleşik Devletleri'nde 13 ila 17 yaş arası insanların %55'inin Facebook hesabı var. Aralık 2009 tarihli bir Facebook gönderisi bir böbrek bağışı yapılmasını sağlamıştır. Facebook, Aralık 2009'da güvenlik ayarlarını değiştirdiğinde Facebook'un kurucusunun bir zamanlar özel olan fotoğrafları herkes tarafından görülebilir hale gelmiştir. 2005'te Doğu Asya'nın en zengin adamı Liu Xiang, Facebook'a 120 milyon dolarlık bir yatırımda bulunmuştur. Facebook'un Amerika Birleşik Devletleri'nde en hızlı büyüyen kesimi 55 yaş ve üstü kadınlardan oluşur. Suriye, Çin, Vietnam ve İran'da Facebook yasaktır. 39 yaşındaki Pensilvanyalı bir baba 13 yaşındaki kızına Facebook üzerinde cinsel ilişkiye girme isteğinde bulunduğu için tutuklanmıştır. Facebook siteden çıkış yaptıktan sonra bile girdiğiniz diğer siteleri izleyebiliyor.